Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte benim çok istediğim ve Ömer'in çok istediği videoyu çekiyoruz. yirmi dört saat çadırda. Çadırımız birazcık minik ama. <laughs> Babam şimdi bize beş beş dakika verecek.
<laughs>
O sıra ne alırsak onlarla içeride kalmaya çalışacağız. Biz de Ömer'e tuvalete gitmek için on hak verecek çünkü çocuk olduğu için. Bana beş hak verecek. Bir şey al, dışarıdan bir şey almamız için de beş hak verecek.
Evet arkadaşlar, Şura ile Ömer yeni bir oyun buldular kendi kendilerine.
Evet, çok merak ediyorum arkadaşlar.
Çadırda kaç saat kalacaksınız?
Şimdi görelim. yirmi dört saat.
yirmi dört saat kalacaklar.
Yirmi izlemiştik. O, o yirmi saat. Evet, YouTuber'dan görmüş arkadaşlar. Bir YouTuber'dan.
Evet. Bu arada ben de, ben de biraz kafa dinleyeceğim yirmi dört saat bunlar çadırda yattığı sürece.
Eskiden görmüş. Ya.
Benim için iyi oldu.
Arkadaşlar buraya halı, halı serdik.
Çadırın içini gösterelim.
Kuralları anlatıyorum. Böyle yaparsak yanmayız.
Kurallar ne?
Böyle yaparsak da yanmayız. Ama iki ayağımız böyle dışarı çıkarsa yanarız. Yanarız.
Arkadaşlar böyle yaparsa
Bu halı da sayılmıyor.
Evet.
yanmayız.
Burası da sayılmıyor arkadaşlar.
Böyle yaparsa yanmayız. Böyle yaparsa yanmayız.
Yani çadırdan sadece şu oyun halısına çıkabiliyorsunuz.
Evet.
Başka bir şey çıkamıyorsunuz.
Tahtayı da kullanabiliyoruz.
Bir de sizin haklarınız olacak. üç defa, beş, kaç defa çıkacaksınız?
Beş.
Çünkü ihtiyaçlarınız olacak. Tuvalettir, başka şeydir.
Ben beş defa çıkacağım tuvalete. Ömer de on defa çıkacak çünkü çocuk.
Evet.
Çünkü benim çok tuvaletim geldi.
Evet.
Tuvalette sayı saymamıza gerek yok. Tuvalete gelen çıkar. Ona hak demeye, demeriz, demeye gerek yok.
Baba,
Tamam.
Tamam mı? Tuvalete gelen çıksın. Tamam mı? Anlaşıldı mı?
baba ben yanmak yok. Ama ama hızlıca çocuk belki.
Yanmak yok. Ama tuvalet dışında çıkarsanız
Tuvalete gitmek için çıkabiliriz sadece. Onda biz tuvalete gidiyoruz diye bağıracağız.
evet.
Aklımı biz orada sayayım.
Onun dışında çıkarsanız cezası olacak.
Arkadaş, arkadaş, arkadaşlar.
Evet. Ne diyorsun?
Burada başlayayım hepsini
Biz burayı birazcık dağıttık arkadaşlar.
Ne yaptınız burayı?
arkadaşlar.
Şuraya bak ya.
Oyuncak bıraktım.
Harabeye dönmüş.
Ama ama yerleştirmek yok. Yoksa yanarız.
Evet, o zaman size on saniye veriyorum. Alacağız on uçakla.
on saniye yok. on dakika olsun.
on dakika olur mu?
beş dakika.
beş dakika da çok. bir dakika.
bir dakika değil.
Saymaya başladım.
Ben bir dakika. Bir dakika.
altmış, elli dokuz, başladı.
Babacığım.
elli sekiz, elli yedi, elli altı, elli beş, elli dört, elli üç, elli iki, elli, <laughs> kırk beş, kırk dört, kırk üç, kırk bir, kırk.
Ödev. Resim defteri. Resim defteri.
otuz dokuz, otuz sekiz, otuz yedi, otuz altı. O değil de hepsi doldu duruyor. Nerede oturacaksınız siz?
Ya.
<laughs> Ay çadır içi doldu doldu çadır içi doldu. <laughs> Sen ne yapıyorsun Ömer? Her şey atılmaz öyle. İhtiyaç olan şeyler atılır. <laughs> Ay ay.
Onları koyma koyma onları.
otuz. O oyuncakları da alıyor şura. <laughs> Doğru.
Yapmış falan.
Canı sıkılır orada. <laughs> Ceketi ne yapacaksın?
Ceket ceket almadık.
Ceketi ne yapacaksın şura?
Üşürüz diye.
<laughs> Allah Allah.
Ablam çıkart onları, boş boş şeyler.
Evet. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç,
Mustafa.
Sözlük, sözlük, sözlük
on iki,
Baba musluğundan koyun.
olmuyor. Telefon!
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, halıya basmazsanız yanıyorsunuz ha.
Ömer!
iki, bir, sıfır.
Ömer!
Evet, yarışmamız başladı.
Ablam sen bunları neden aldın? Ne olmuş arkadaşlar?
Bilsem. Sen bilsem mi çalışıyorsun oğlum?
Çorba oldu buralar.
<laughs> Allah. Ne yapacaksınız? Burası çorba oldu gerçekten ya.
Bekle ablam, ilk önce kitapları ayıra.
Ama
Dışarı koyabilir miyiz?
Evet. Ulaşacağız yere bırakabilirsiniz.
Ablam bekle, teker teker bir yere oturalım ilk önce.
Ha?
ama ben benim işte yaş ol. Ama ya.
Telefonu kıracaksınız, orada koymuşsun.
Ee, telefonu aldım ama ben kullanabilirim.
Tamam, vereceğim. Vereceğim.
Bunu birazcık geriye alabilir miyiz?
Birazcık geriye alabiliriz.
Çünkü onun üstüne geliyor. Tamam yeterli.
Tamam.
Ablam her şeyi şöyle koy.
Ama bunlar yanmıyor baba. Saya yanmıyor.
Ay, taş aldım.
Ya silahı niye aldın? <laughs> Onu anlamıştım. Ah!
Allah!
Oğlum bana ne ateş ediyorsun?
Ömer atma atma boşuna.
Allah Allah. Oğlum o sizin birisi saldırırsa silahınız, merminiz. Sıkma bana. Ha, o mermi de kayboldu. Nereye gittiyse.
Ne? Ay, şeyin altında oraya.
Dur, dur, Ömer, Ömer şimdi Ömer şimdi dayanamaz.
Ablam çıkma, çıkıyorsun.
Dur, yanar. Ömer
Baba şurada.
Ömer yanacak şimdi.
Ömer yapma. Arkadaşlar teker teker almışım.
Siz burayı yerleştirin.
Ablam bunları ben aldım arkadaşlar. Kendi kıyafetleri almamış, bunları almış.
Siz burayı yerleştirin o zaman.
Baba yemeği verir misin bize?
Yerleştirelim.
Öyle devam edelim çekmeye o zaman. Şimdi çok uzun olacak video.
Baba yemeği versene.
Evet bence de çok uzun olacak.
Tamam, ben şimdi kapatıyorum. Yerleştirince başlatacağım.
Baba olmaz.
Tamam.
Olur olur.
Olur olur.
Ya.
Yakaladım sizi. Ne işler çeviriyorsunuz?
Tahta kalemiyle oynuyoruz.
Ha? Resim yapıyordunuz.
Bak.
Evet.
Size meyve getirdim.
Meyve tabağı tabağı.
Ha, çatal getirmeyi koyma, koymayı unutmuşum. Neyse.
Mama.
Şimdilik elinize yiyin. Ben size çatal getiririm.
Tamam.
Baba.
Şu peteğin üzerine koyun. Düşmesin, dökülmesin. Bir sağlam bir yere koyun. Dökülmeyecek.
Oturacağız, yiyeceğiz şimdi ama.
Tamam, yiyin.
Telefon bakak mı?
Telefon bakmayın.
Neden?
Bakalım.
Telefon bakmak için zaten çadıra girmediniz.
Hayır, kitap okuduk biraz önce de.
Ne okudunuz? Hangi kitabı?
Masallar ülkesini.
Babacığım,
Okudunuz mu Ömer?
Evet.
telefon bakacağız.
Telefon şarjı biter birazdan onun.
Evet. Hak, bir tane hakkımızı kullanırız. Şarj, şarj aleti isteriz.
Burada elektrik prizi yok.
Orada bak.
Uzakta.
Uzat.
Halıdan çıktığın an yanarsın.
Uzat. Uzatma çekersin.
Baksana bütün oyuncaklardan etrafınıza almışsınız. Şuna bak ya. Harabeye dönmüş burası. Ne yapıyorsun?
Biz, biz de yaşayı güzeliz. Biz de alayız.
Girin bakalım. Çadıra, çadıra girin bakalım. Çadırınız nasıl?
Orada, orada da priz var.
Tamam. Çadırınıza girin bakalım.
Nerede? Nerede biz?
Çadır boş mu?
Evet.
Ömer, ben de misafir olarak gelebilir miyim?
Hayır, sakın gelme.
Gel.
Dur. Geç bakalım.
Gelme, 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 gelme.
Ne? Ulan Ömer meyveyi döktün oğlum ya.
Siz de söyleseydiniz.
Gözün kör mü senin?
<laughs>
He? Al ye.
Gel yanıma otur ama. Yanıma otur. Telefona bakmayacağız.
Ee? Ne yapıyorsunuz?
Çok içme.
Nasıl gidiyor çadır hayatı?
Çok güzel.
Ömer? Çadır hayatı güzel mi oğlum? Beğendin mi sen?
Bir sağlığa gelecek arkadaşlar.
Bundan sonra bundan sonra her gün yirmi dört saat yapalım, ben kafa dinleyeyim biraz ya.
<laughs>
Tamam mı?
Olur.
Siz buradan çıkmayın.
Tamam.
Çıkarsak
Çıkarsanız yanarsınız.
e, yanalım, daha güzel televizyon falan seyrederiz.
Sen bilirsin.
Telefon bir şeyler söyledi. Çünkü telefon alesine.
Seni çakal.
İşte.
Ben şimdi gidiyorum. Siz meyvenizi yiyin. Ben size çatalla getireyim. Sonra bura, bak burada bir sürü oyuncaklarınız var. Oyun hamurlarınız var, şeyleriniz var. Bunlarla oynayabilirsiniz. Ama çıkarsanız tuvalet dışına çıktığı zaman yanarsınız.
Ama benim çok çişim geliyor.
Çişin geliyor, sen git. Tuvalete gidebilirsin.
Ay.
Çişi gelen gider. Abiş niye gelecek? Ablan gelmesi için ona çiş gelmesi lazım. Sadece çiş için çıkmak var çadırdan. Bir de üç tane hakkınız var.
Şu, şu, bir, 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 Suyumuz bitirince sen de olur.
Üç defa.
Orada da
Tamam, suyunuz biterse ben doldururum.
baba o zaman
Kes.
Söz.
her üç hakkımız üç kez çıkabiliyoruz ya da bir şey isteyebiliyoruz.
Evet.
Üç, e, ya da üç kez çıkarsak
Hı.
bir şeyler almaya bir dakika e, bir dakika süremiz olacak.
Tamam. Şimdi ben gidiyorum. Tamam mı? Siz meyvenizi yiyin.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Şimdi bir hakkımı e, mesela ben şimdi çıkacağım desem şarj aletini alsam uzatmayı alamıyorum. Uzatmayı sen çekebilir misin?
Hmm, internetiniz var mı? On telefonda.
Var.
Ne kadar?
Bakayım.
Bakamazsın oradan. Kapanmış oradan şeyi.
seksen kalmış şarjı.
Neyse ben şimdi gidiyorum. Meyvenizi bitirin. Bak geldiğimde o meyve tabağı bitmiş olacak.
Tamam.
Tamam mı? Belki bir sonra geldiğimde başka bir şeyler getiririm.
Ama o zaman falan düşer.
Tamam, ben şimdi gidiyorum. Hadi bakalım. Ya bu çocuklardan hiç ses gelmiyor. Ne yapıyor acaba bunlar? Uyudular mı acaba? Yoksa başka yere mi gittiler? Çadır da kırılmış biraz. Aman iyi. Aa, sanki Ömer uyumuyor. Aman iyi. Uyumuşlar. Ağız ağza vermişler yavruları. Çadırda yirmi dört saat çekeceğiz diye çıkmıyorlar içinden. Burayı da hep dağıtmışlar bütün oyuncaklarını. Acaba ne zaman uyudular? Uyandırsam mı acaba? Neyse. Biraz uyusunlar da. Ömer horluyor da. Çocuğun da horlaması bitmiyor ya. Neyse. Biraz uyusunlar.